Hollanda deplasmanında son dakikaya berabere girdikten sonra son 7 saniyede gelen bir golle 27-26 kaybetmiştik. Çok şanssız bir başlangıç ama ümit vaat eden bir başlangıçtı. Öyle diyeyim. Ümit var olmaya gerek vardı. Bir kez daha Avrupa şampiyonu oldu ve yani onun olimpiyat performansını ya da büyük şampiyonalardaki performansını artık daha fazla kişi izliyor.
Gözden Uzak programına hoş geldiniz ve sevgili Ozan Can Sülüm, sen de hoş geldin.
Hoş geldin. Ne var ne yok?
İyiyim, teşekkür ederim valla. Sen nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun. Gümbür gümbür bir programla karşınızdayız değerli izleyenler.
Her hafta olduğu gibi ve başlangıcımızı da yapalım. Snooker Dünya Şampiyonası'nda son haftadayız sevgili Ozan ve Ronnie elendi. Bizi neler bekliyor?
Ya turnuvanın en iyi maçı bence şu ana kadar. Ronnie O'Sullivan ikinci turda Anthony McGill'le karşı karşıya geldi ve 13-12'lik bir galibiyet aldı Anthony McGill. Bir de intikam almış oldu tabii Ronnie'den. Yani Crucible'da anıları Anthony McGill'in böyle biraz acıklı, işte kaybettiği, iyi oynayıp kaybettiği maçlar vesaireler vardı ki yine Dünya Şampiyonası'nda geçen sezon yarı finalde veda etmişti. Aslında biraz da hani oradan gelen bir böyle hayal kırıklığı vardı. Geçen sezon çok iyi oynayıp seri başı olmadan 17-16 kaybettiği bir yarı finalde elenmişti. Ronnie O'Sullivan'ın şampiyon olduğu turnuvaydı o ve şimdi Ronnie O'Sullivan'ı geçmeyi başardı. Tabii çok büyük bir hayal kırıklığı aynı zamanda snooker severler için. Çünkü Ronnie'nin iyi oynayan bir Ronnie'nin hele herkes gitmesini ister. Mike Joyce karşısında muazzam oynamıştı ama Anthony McGill'i yenmeye yetmedi o performans ve Anthony McGill'le tek seri başı olmayan isim son 8'e kalan Stuart Bingham karşı karşıya gelecek ama yani Stuart Bingham seri başı olmasa da hani gizli seri başı diyebileceğimiz kaliteli oyunculardan bir tanesi. Çok özel bir oyuncu. Özellikle de Crucible'da çok iyi oynayan bir isim. Baktığımızda 2015 Dünya Şampiyonu olduktan sonraki Crucible dönemi de çok çok iyi. Diğer eşleşme Mark Williams, Mark Selby bir klasik. Özellikle Mark Williams hem oynadığı oyundan keyif alıyor, hem John Higgins karşısında muazzam bir galibiyet aldı, hem de kaliteli oynayan bir Mark Selby ile Mark Allen'ı etkisiz bırakan, özellikle maçın ikinci bölümünde etkisiz bırakan ve Mark Selby ile karşı karşıya gelecek. Oradan keyifli bir yarı final çıkabilir. Diğer yarı final eşleşmesi de yine muazzam olacak. Çünkü alt tarafta Shaun Murphy ki Shaun Murphy hem ilk turu çok iyi oynadı, hem ikinci turda Yan Bingtao karşısında çok çok iyi bir performans çıkardı. Herkes Yan Bingtao'nun gizli hani favorilerden, mini favorilerden biri olduğunu söylüyordu. Onu da çok rahat geçti ve yine sağlam oynayan bir Judd Trump'la karşı karşıya gelecek. Bence en iyi çeyrek final eşleşmesi 3. Çeyrekte. Yani Neil Robertson, Kyren Wilson eşleşmesi hem şu ana kadar gösterdikleri performans hem geliş yollarındaki rakiplerin zorluğuna bakacak olursak bence iki ismin karşılaşması bence çok sağlam olacak. Buradan bir tahmin yapmak ne kadar kolay? Yani Judd Trump'ın ben burun farkıyla Shaun Murphy'yi eleyebileceğini düşünüyorum. Ama Neil Robertson, Kyren Wilson eşleşmesinden bir galip çıkarmak, yani tahmin etmek çok zor.
Anthony McGill'in diğer tarafta çıkacağını düşünüyorum. Fakat yine Mark Williams, Mark Selby eşleşmesi de çok enteresan. Yarı finallerde neler olacak göreceğiz ki hafta sonuna doğru yaklaşırken de heyecan artacak. Kuponları takip etmeyi de unutmayın diyeyim burada izleyenlere.
Tenise geçelim. Teniste geçen hafta hem erkeklerde hem de kadınlarda çok heyecanlı geçti. Bir özet rica edebilir miyiz?
Tabii kadınlardan başlamak lazım çünkü İstanbul Cup vardı. İstanbul'da yani çok uzun süredir böyle heyecanlar yaşamıyoruz. Baktığımızda işte en son Süper Kupa oynandı herhalde. Oradan sonra ev sahipliği yapabileceğimiz şeyler de maalesef iptal edildi. İşte F1 falan gelmişti ama tenis bayağı uzun süre sonra geri döndü ki Sorana Cirstea çok iyi oynadığı bir turnuvanın ardından Elise Mertens'i geçmeyi başardı. Çok da rahat bir finalde yani 6-1 ilk set sonrasında tiebreak'i kaldı ama 6-1 çok sağlam bir başlangıçtı. İkisi de çok iyi oynadılar turnuva boyunca ki Elise Mertens zaten çok iyi bir sezon geçiriyor. Gayet sağlam geldi buraya ve baktığımızda finale gelene kadar Elise Mertens'ten sadece Golubic set alabilmişti. Sonrasında çok rahat geldi finale fakat Sorana Cirstea çok sağlam girdi. O da yani İstanbul'da oynadığı zaman yani bu coğrafyada işte Bulgaristan'da, Romanya'da, Romanya'ya ne kadar yakın olursa o kadar iyi oynuyor gibi çok sağlam bir galibiyet aldı ve uzun süre sonra da şampiyonluğa ulaşmayı başardı. Diğer turnuvaya da Stuttgart'ta ev sahipliği yapıldı. 500'lük bir turnuvaydı. Bizimki 250'lik bir turnuva. 500'lük turnuvada Sabalenka ile Barty finalde karşı karşıya geldi ki İstanbul'da olmayan o kaliteli final aslında orada vardı diyebiliriz. Sabalenka ilk seti 6-3 ile kazanmayı başardı. Sonrasında ama 6-0'lık korkunç bir ikinci set. Barty mental üstünlüğü eline geçirdi ve final setinde 6-3 ile kazandı. Tabii o turnuvanın katılımcıları yani oyuncular çok daha kaliteliydi, öyle söylemek lazım. İşte Kenin, Pliskova, Sabalenka, Svitolina, Kvitova, Bencic çok sağlam bir kadro vardı ve Ashleigh Barty bir numaralı seri başı olarak kazanmayı başardı. Hatta yani final çok iyi oldu ama Ashleigh Barty'nin oynadığı Karolina Pliskova maçı 2-1 çok sağlam geçti. Elena Svitolina maçı yine 2-1 ki yani bir ikinci set var işte tiebreak'e giden gitti geldi, inanılmaz bir ikinci set oldu. O da final setine gitti. Çok sağlam bir turnuvayı kazanmayı başardı Ashleigh Barty diyeyim. Oradan da erkeklere geçelim. Erkeklerde de tabii özellikle Barcelona açıkta ne olacağı merak ediliyordu. Rafael Nadal hatırlayacağınız gibi Monte Carlo Masters'ta sürpriz şekilde erken elenmişti. Tsitsipas yine final gördü bir hafta arayla. Önce Monte Carlo'da bir Masters turnuvasını kazandıktan sonra çok büyük bir başka turnuvada Rafael Nadal'ın arka bahçesinde final gördü. Fakat bu kez kazanamadı. Çok zorladı yalnız Rafael Nadal, onu söylemek lazım. Yani Hem oyun olarak çok zorladı hem zaten ikinci sette çok uzun bir tiebreak sonrasında kazanmayı başardı. Üçüncü sette final seti de 7-5 Rafael Nadal'ın oldu. Yani son dönemde toprakta Rafael Nadal'ın arka arkaya iki turnuvada bu kadar zorlandığını görmekte oldukça enteresan diyeyim. Son olarak da bahsedeceğim noktaya geliyorum şimdi. Sırbistan açıkta Belgrad'da yine 250'lik bir turnuva. Orada da Matteo Berrettini kazanmayı başardı. Aslan Karatsev bu sezonun erkekler tablosunda sürpriz ismi. En iyi çıkış yapan oyuncu, yani bir mucize olmazsa seçilecek herhalde, öyle gözüküyor. İşte finaller, şampiyonluklar, işte ilk Slam'inde ana tablosunda yarı final falan derken inanılmaz bir performans çıkarıyor. Fakat son seti felaket kaybetti. 2 numaralı seri başı Matteo Berrettini 7-0'lık bir tiebreak'te maçı kazanmayı başardı. Tabii Aslan Karasev'in evet belki kazanamadı ama Novak Djokovic'i yani elediğini de söylemek lazım. Novak Djokovic'in evinde Belgrad'da Novak Djokovic'i yarı finalde 2-1 ile geçmeyi başardı. Bu gerçekten çok çok sert bir mağlubiyet. Hatırlayacağınız gibi bir önceki turnuvada Dan Evans'ı çok erken kaybetmişti Novak Djokovic. Burada da kendi evinde 250'lik bir turnuvada Belgrad'da yarı finalde elenmiş olması onun için sanki bir şeylerin artık düşünülmeye başlaması gerektiğini gösteriyor gibi geldi bana.
Handbolla tamamlayalım sevgili Ozan ve handbolda kadın milli takımın ardından erkeklerde de milli mesai var. 3 maçtan neler beklemeliyiz?
Ya garip bir dönem oluyor diyebiliriz. Tabii ertelenen maçlar var, oynayamayan oyuncular var vesaire. Onlar artık girmenin alemi yok. İlk maçı yine burada konuşmuştuk. Hollanda deplasmanında son dakikaya berabere girdikten sonra son 7 saniyede gelen bir golle 27-26 kaybetmiştik. Çok şanssız bir başlangıç ama ümit vaat eden bir başlangıçtı. Öyle diyeyim. Ümit var olmaya gerek vardı. Ama sonrasındaki performans hiç öyle değil. Slovenya maçını oynayamadık. Slovenya buraya gelemedi Covid vakaları sebebiyle. Sonrasında Polonya ile karşı karşıya geldik. Burada 5 farklı kaybettikten sonra deplasmanda 11 farklı kaybettik ve 3'te 0'la başlamış oldu milli takım ve artık buradan sonra geri kalan 3 maçı kazanmak gerekiyor. Bu mümkün mü? Pek mümkün değil. Özellikle işte arka arkaya gelecek maç hem yoğunluktan itibaren bunu söyleyebiliriz. Yani yoğunluk sebebiyle bunu söyleyebiliriz. Hem aynı zamanda işte sezon sonundayız artık, yorgunluklar vesaireler. En azından galibiyetle kapatmamız gereken bir grup bu. Çünkü o kadar güçlü bir grup değil bence. Ve işte Slovenya bugün bu programla aşağı yukarı aynı zamanda, ardından 2 gün sonra çok sert bir maç, Hollanda maçı. 2'de 2 ile çıkarsak oradan Slovenya deplasmanına gitmek enteresan olacaktır. Ki Slovenya'da artık işini kolaylamış olabilir belki. Dolayısıyla hani 2'de 2 gelirse bakalım neler olacak diyeyim. Son olarak da handbolla ilgili özellikle son dönemin en fazla dikkat çeken takımlarından bir tanesi Kastamonu Belediyesi. Burada da birkaç kez konu etmiştik onları. Çok imza attılar. Şöyle diyeyim, Budućnost Karadağ'ın en önemli hentbol kulübü. Ve zamanında işte Avrupa şampiyonluğu yaşadılar. Milli takımın o Londra'da ilk olarak madalya alan milli takımın aslında iskeletini Budućnost oluşturuyordu ve Budućnost'tan gelen transferlerle Kastamonu Belediyesi gerçekten çok dikkat çekici bir kadro oluşturuyor gibi gözüküyor. Hem kaleye hem yine kanatlara, oyun kuruculara vesaire derken Şampiyonlar Ligi'ni isteyen bir kadro oluşturuyor Kastamonu Belediyesi. Dolayısıyla hani yakın zamanda zaten işte Jovan Karadicevic görüntüye geliyor. Yani bu oyuncular, arka arkaya görüntüye gelen oyuncular, burada Majda Mehmetovic de var. Hem Avrupa Şampiyonaları hem Dünya Şampiyonaları hem Şampiyonlar Ligi görmüş oyuncular ve özellikle gelişmek isteyen bir kulübün belki de gitmesi gereken oyuncular. Dolayısıyla heyecan verici bir transfer politikası. Marina Rajcic geçen sezon çocuk beklediği için çok fazla forma giyememişti ama çok iyi bir kaleci o da. Bir numaralı kalecisi aslında. Dolayısıyla bakalım Kastamonu Belediyesi için gelecek sezon neler bekliyor bizi. Hedef gitgide büyüyor diyebiliriz. Bir de not olarak son Ferhat Arıcan'dan bir kez daha bahsetmek lazım. Evet, belki hani bültende vesairede hiçbir şey de yok ama yani bu programa hazır gözden uzakken kesinlikle değinilmesi gerekiyor. Bir kez daha Avrupa şampiyonu oldu ve yani onun olimpiyat performansını ya da büyük şampiyonalardaki performansını artık daha fazla kişi izliyor. Bir sporu sevdirmek böyle bir ülkede özellikle çok kolay bir şey değil. Çünkü kendine yer bulamıyor insanlar. Kendine yer bulamıyor sporcular ama en azından biz yer verelim istedim. Yavaş yavaş da kapatmak için hazırız herhalde.
Kapatamayız çünkü Ozan Can Sülüm'ün şovu var. Ekranlara gelecek şimdi. O şov ekranlara bir gelsin. Ayrı ayrı gelsin. Evet, geldi. Tebrik ediyorum.
Fena fena değil. Oranlar fena değil ya. Evet. Aslında şurada Aslan Karasev'in yani bence de 3 maça gayet iyi bir oran.
3 maç gayet iyi oran.
Özellikle 2'ler 2-10'lar. Keşke oraya 1.30 yerine Karasev 2-0 kazanır falan yapsaydım ama güzel olmuş. Öteki de fena değil. Ötekinin oranı da böyleydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Gayet iyi oldu, evet.
Ha evet, 6.72. Bu da fena değil. Ya Snooker Dünya Şampiyonası benim biraz sinirimi bozdu. Bir türlü istediğimi alamadım ama ya bu hafta tutturacağım. Buradan da sözümü vereyim. Haftaya da onu değerlendiririz artık.
Artık kapatabiliriz. Ağzına sağlık Ozan.
Senin de ağzına sağlık. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.